Yaz.
Yazıyorum.
Çok sevgili ve saygılı Aslan Efendi. Bir isteğiniz var mı veya arzunuz?
Hmm, bence çok bayağı böyle bir gizemli oldu. Bence senin gönderdiğini kesinlikle anlamayacak.
Dalga geçiyorsun. O zaman sen bir şeyler yaz kanka.
Ne yazayım ya? On tane gönlüm olsa bir tanesini gerçekten ama vermeyeceğim bir insan ya.
Yaz.
Yazıyorum.
Sizin gözleriniz çok güzel. Nasılım?
Bence böyle biraz kuru olur, yavan olur.
He, bir sakıncası mı var?
Yoktu yani biraz böyle süslemek lazım. Böyle aşk mektubu olmaz. <clears throat> Yine iş bana kaldı. Aslı, senin o gözlerinde, gözle maviliğinde diyeyim, o gözlerinin maviliğinde boğulmak istiyorum.
Çok güzel oluyor, tam süper oluyor kanka, devam et.
Ee, <laughs> havalara giriyor gibi oluyorum ama yani ben bu yollarda çok kadın cesedi bıraktım yani bunlarla yani.
Ceset mi?
Ay yok, o anlamda değil, hissi anlamda söylüyorum. Yok, o anlamda değil. Evet, devam ediyoruz. Ah, şöyle bir şey. Her ne kadar ayrı dünyalarda olsak da... O... Bak bak bak, şimdi burası çok güzel. Bak, burayı iyi dinle. Aynı güneş sisteminde olmak bile çok güzel. Bana yetiyor.
O değil. Vay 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 vay. Kanka sana aşık oluyorum ha.
Ne?